Beyler.
Allah.
Çay da söyleyeyim mi, ister misiniz? Oğlum, hiç olmazsa çalışıyor gibi yapın. Adamların gözü üstümüzde.
Haklısın abi.
Kolay gelsin çocuklar. Alişim. Aa, ne oldu sana?
Hiçbir şey yok anne. Gece birkaç tane serseri geldi yine. Arabalara girmeye çalışıyorlardı. Ben de derslerini verdim hepsinin.
Ah Alişim ah. Küçüklüğünden beri böyle bu. Nerede bir kavga var hemen koşar atlar ortasına. Neyse. Size patlıcan musakka yaptım. Öğle yemeğinde birlikte yersiniz.
Sağ olun.
Allah! Ağlıyor.
Ağlamaz mı hiç? Ağlamaz mı? Mükemmel. Vallahi harika.
Yeme de yanında yap.
Çok iyi.
Bunun yanında bir de şey yapacak.
Aa, İdil yenge geliyor.
İyi ki geldin. Seni çok özledim.
Ben de seni özlediğim için geldim zaten.
Dün gece olanlar için ne olur.
Boş ver. Unutalım gitsin. İkimiz de dün gece orada olmamalıydık. Selam.
Selam. Selam. Hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ali. Ben çok kalamayacağım. Okula dönmem lazım.
Peki ama böyle olmaz. Ben seni çok özlüyorum.
Bu akşam beraber bir şeyler yapalım o zaman.
Nasıl bir şeyler?
Dışarı çıkalım mesela. Eğleniriz biraz.
Olur.
9.30'da beni her zaman aldığın yerden alırsın o zaman.
Hı hı, anlaştık.
Ali abi. Ali abi.
Efendim tilkicim.
Bizi çok fena çarptılar abi.
Kim çarptı?
Kalpazanlar. 2 saat önce siyah renkte pahalı bir araba yıkadım ya ben. Adam 200 lira verdi. Bozuk yok dedi. Meğerse para çakmaymış abi. Ben de ilk kez gelen müşteri ayağa alışsın dedim. Pürüz çıkarmadım. Kek gibi paranın üstünü de verdim bir de ya. Hay.
Kusura bakma.
Önemli değil aşkım, sen bak işine.
Güvenlik kamerası kayıtlarına bakalım. Orada buluruz adamın plakasını. Saat kaçta gelmişti bu araba?
2 saat olmadı abi.